Dünyanın en dip noktası Mariana Çukuru 10.994 metre. Biliyoruz dünyanın en dip noktasını. İnsan bildiğinden değil bilmediğinden korkarmış. Şu anda bütün dünyanın, dünya piyasalarının, dünya ekonomisinin yaşadığı paniğin sebebi düşüşün, korona krizi dolayısıyla yaşanan, bütün piyasalarda yaşanan düşüşün nerede sona ereceğini bilememek. Büyük bir bilinmezle karşı karşıyayız. Bu bilinmezlik dün gece Amerikan Merkez Bankası'nın yaptığı 700 milyar dolarlık dev müdahaleye rağmen piyasaların, borsaların, dünya borsalarının, riskli varlıkların ve bu arada Türk lirasının, diğer gelişmekte olan ülke paralarının değer yitirmesinin sürmesiyle ortaya çıktı. Panik sürüyor Merkez Bankası'nın, Amerikan Merkez Bankası'nın müdahalesine rağmen. Çünkü bu düşüşün nerede sonuçlanacağını bilmiyoruz. Kenneth Rogoff, profesör, IMF'in eski baş ekonomistiydi. %90 dünya ekonomisinin krize girme, resesyona girme ihtimali, yani neredeyse %100'e yakın bir durgunluk yaşayacağız. Dünya ekonomisi daralacak, yani eksi büyüyecek. Arka arkaya eksi büyüyecek, yani küçülecek. Küçülme demek birçok şirketin iflas gerçeğiyle, borçlarını ödeyememe gerçeğiyle yüzleşmesi demek. Bu da zaten bir korkunun bir başka kaynağı. Geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz dünyada ucuz ve bol para döneminden geçtik. Dolayısıyla biz Türkiye, Türkiye'deki şirketler ama sadece Türkiye değil dünyadaki pek çok ülkedeki şirketler gırtlaklarına kadar borçlandı. Şu an dünya, reel sektör ve diğer sektörlerdeki şirketler gırtlaklarına kadar borçlu ve her borcun bir vadesi var. Ama şu an piyasalar kapalı koronavirüs dolayısıyla birçok şirket para kazanamıyor, satış yapamıyor, müşteriler evlerine kapanmış durumda. Borcun vadesi geldiğinde nasıl ödeme yapacaklar, nasıl geriye ödeyecekler? Nereden nakit dolar bulacaklar? İşte paniğe yol açan endişelerden bir tanesi bu. Dünyayı resesyona sürükleyecek olgulardan birisi de bu. Oxford Araştırma Enstitüsü, İngiltere'de kurulu bir araştırma kuruluşu. Sadece şirketlerin değil, gelişmekte olan ülkelerin de borçlarını zamanında, vadesinde ödeyip ödeyemeyeceğine ilişkin bir endişenin var olduğunu, bu endişenin önümüzdeki günlerde de güçlenerek süreceğini söylüyor. O yüzden gelişmekte olan ülke paralarının da tıpkı hisse senetleri gibi yatırımdan uzak durulması gereken varlıklar olarak gösterdi geçtiğimiz önceki gün yayınladığı raporda. Türk lirası da bu kategoride yer alıyor biliyorsunuz. Nitekim işte bu risk algısındaki artışın sonucunu TL'deki değer kaybının sürmesinde görüyoruz. Peki ama neden Amerikan Merkez Bankası'nın dev müdahalesi etkili olamıyor? Biliyorsunuz dün gece parasal genişleme programını 2008-2009 küresel krizinde başlattığı ve gerçekten de dünyayı o dönemde krizden çıkaran parasal genişleme politikasını yeniden başlatacağını söyledi. Ne demek parasal genişleme? Biraz teknik bir kavram, açıklayalım. Amerikan Merkez Bankası bankalardan bono tahvil alacak ve onlara bunun karşılığında cash para verecek. Böylece bankaların, büyük finans kuruluşlarının kasalarına para girecek. Ve onlar finansal yükümlülüklerini zorlanmadan, vadesi geldiğinde acaba bu kadar benim nakdim var mı diye düşünmeden karşılayabilecekler. Yani bir anlamda aslında ekonominin dişlerine yağ akıttı Amerikan Merkez Bankası ki dişliler birbirine takılmasın, makine parçalanmasın, olası dolar yetersizlikleri, cash, nakit yetersizlikleri dolayısıyla düşüncesiyle parasal genişleme politikasına geri döndü dün gece. Bu arada dün gece sadece bu değildi açıkladığı olağanüstü önlem. Aynı zamanda faizleri şok bir indirimle %0'lara çekti. Yani %0, 0,25 bandına çekti. Bundan önce 1-1,25 arasındaydı. Ama ondan da önce zaten biliyorsunuz kısa süre önce olağanüstü bir toplantıyla yine koronavirüse karşı bir önlem olarak 0,5 yani yarım puan indirmişti faizlerini. Bütün bunlar hep ekonomiye yönelik, Amerikan ekonomisine ve doların dünya ekonomisinin temel parası olduğu gerçeğini göz önünde bulunduracak olursak dünya ekonomisine yönelik korona salgını darbesinin, o paniğin vuracağı, vurduğu, vurmakta olduğu darbenin önüne geçmek için aldığı önlem Amerikan Merkez Bankası'nın. Bu arada sadece o FED değil, yani Amerikan Merkez Bankası birçok Merkez Bankası faizlerde indirim yaptı, olağanüstü önlemler açıkladı. Bu hafta Perşembe günü bizim Merkez Bankamız, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da çok kuvvetle muhtemeldir ki faiz indirimlerini sürdürecek. Yani aslında bütün dünyadaki merkez bankaları dört koldan el birliğiyle bu krize karşı bir hava yastığı oluşturmaya çalışıyor. İşte faiz indirimleriyle, Parasal genişleme politikalarıyla. Bu arada Avrupa Merkez Bankası Avrupa bankalarına dedi ki küçük ve orta boy işletmelere kredi dağıt. O kredileri ben eksi faizli, son derece ucuz, düşük faizli, eksi faizli kaynakla fonlayacağım dedi. O da Avrupa'da böyle bir kredi açtı. O da böyle bir şeye dahil oldu. Korona krizinin, korona salgının vurduğu darbeyi önleme mücadelesine. Ama bütün bunlar, bütün bu önlemler alınmış, alınmakta olan ve alınacak önlemlerin hiçbirisi belli ki düşüşü durduramadı ve durduramayacak. Çünkü sadece para piyasalarıyla ilgili bir mesele değil, dünya ekonomisinin içinde yaşadığı, içinde bulunduğu problem. Her şeyden önce reel ekonomi durmuş durumda. Yani mağazaların kapıları kapalı, fabrikalar Çin'de önemli bir kısmı hala daha üretim yapmıyor. Önümüzdeki İtalya'da sokağa çıkma yasağı var. İspanya'da sokağa çıkma yasağı var. Türkiye'de barlar, restoran, diskotekler kapalı. Önümüzdeki günlerde belli ki diğer işte kafeler gibi muhtemelen diğer sosyalleşme alanlarına sıçrayacak, alınan önlemler. Bu önlemler bütün dünyada, Amerika olağanüstü hal ilan etti. Yani mesele para piyasalarını çoktan aşmış durumda. Direkt ekonominin kendisi, üretim, atölyeler, fabrikalar, mağazalar, hizmet şirketleri durmuş durumda. Kapılara kilit vurulmuş durumda. Bu mesele sadece işte faizi indirdim de, parasal genişleme politikasını yeniden başlattım da, bankalardan bono aldım da, Avrupa bankalarına, KOBİ'lere sen yeter ki kredi ver ben seni fonlayacağım sözü vermekle çözülecek gibi değil. Bunu bildiği için şu anda Amerika'da biliyorsunuz Beyaz Saray demokratlarla muhalefetteki bir mali önlemler paketinde anlaştı. Mali önlemler paketi demek parasal işte Merkez Bankası'nın aldığı önlemlerden çok daha ötesinde direkt sokaktaki vatandaşın cebine para koymak demek. Türkiye'de de yapılması gereken bu. Dünyada zaten bu krizle başka mücadele yolu olmadığını anladı, anlayacak. Bu tip önlemler alınacak. Amerika'da alınan önlemler kapsamında işsizlik sigortasının kapsamı genişledi. Ücretli izin hakkı tanındı korona salgını dolayısıyla. Türkiye'de de benzeri önlemlere ihtiyaç var. Türkiye'de işte 4,5 milyondan fazla işsiz var ve bunların çok büyük kısmı bu koşulları karşılayamıyor.
Ve şimdi üstelik bunun üzerine mağazalar, şirketler, fabrikalar kapandı, kapanacak. İşte gece kulüpleri kapanıyor. Garsonlar, otellerdeki çalışanlar işsiz kalıyorlar. Daha da işsiz kalacak. Türkiye'de de işsizlik bütün dünyada olduğu gibi artacak. Dolayısıyla Amerika'da olduğu gibi Türkiye'de de işsizlik sigortasının kapsamını genişletici, sözleşmeli çalışanların, güvencesiz çalışanların ücretsiz izin hakkını koruma, güvence altına alan bir pakete, bir mali önlemler paketine aceleyle, ivedilikle ihtiyaç var. Bu iki mücadele biçimi, yani merkez bankalarının faiz indirimi ve parasal genişleme politikası, bunun üzerine bu tipten mali önlemler bir araya getirildiğinde umarız, diliyoruz ki korona salgınının dünya ekonomisine, Türkiye ekonomisine vurduğu darbe bir nebze olsun hafifleyebilir. Ama şundan belli ki kaçamayacağız. Söylendiği gibi dünya ekonomisi daralacak. Türkiye ekonomisi de daralacak. Bir çeyrek, iki çeyrek eksi büyümeyle karşı karşıya kalacağız. İtalya'da ikinci çeyrekte bu yılın %7,5 korkunç bir oran daralması bekleniyor. Türkiye'de umarız bu kadar sert olmaz daralma. Ama bu daralmadan kaçamayacağımız belli. Bu daralma boyunca insanların ve bu arada tabii ki kuruluşların, şirketlerin yaşayacakları acıların, yaşanacak dramların parasal ve mali önlemlerle hafifletilmesi gerekiyor. Bu karanlıktan bir an önce çıkma dileğiyle yeniden görüşeceğiz. Piyasaları T24'te izliyoruz.